Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, mobil oyun serimize devam ediyoruz. Aslında böyle bir serim yoktu ama ben niye sallıyorum. E, bugün bir arkadaşımın yapmış olduğu Scary Father'ı inceleyeceğiz. Bu arada nasıl, niye farklı bir ortamdayım diye soracak olursanız ki kimse sormayacak. Belki izlenir mi bilmiyorum ama e, bizim burada köpekler var, o yüzden ben de bu odada kalmak zorundayım. Çünkü ben çıkınca havlıyorlar. Çığlık sesi geldi. Şimdi izliyoruz, son, sonuna kadar izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok klişe oldu ya. Başka bir şey bulmam lazım. Bakayım. Bir tane lavuk geldi. Tanımıyorum. Adını falan bilmiyorum. İşte birisi. Bir kaçış yolu bul. Babandan kaçış yolu bul. Araba. Oğlum babamızdan kaçacağız herhalde ya. Birazcık hatalar var. Onlar da olacak herhalde değil mi? Şurada joystick mod ne ya? Oha, bayağı şey var. Ben run speed, walk speed'i birazcık şey yapayım. Şey yok mu ya? Gerçi ne olabilir ki ama? Bir şey kalite. Touch detection kalite yok. Daha mı iyi oldu? Ya bilmiyorum oyunla ilgili bu arada bir şey de. Sallıyoruz bir şeyler. Belki deniyoruz. Olur belki diye. Bu biraz büyük kaçmış. Ya da karakter çok kısa. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum. Not var. Okuyalım. Okutmuyormuş. Ben nasıl çıkacağım buradan peki? Burada başka kaçış yolu varmış. Bu arada müzik sesi çok tanıdık geldi. Hangi oyundan hatırlamıyorum. Kapı sesleri de öyle. Çok da umurumda değil ya nereden geldi. Ne de olsa bunlar aynı yerden alınıyor diye hatırlıyorum. O yüzden çok da sıkıntı etmez kimse için. Ee, psikopatımız geliyor. Sak, dolaba saklanma yok mu? Bir de ben eğiliyor muyum? Benim boyum niye kısa? Karakterin boyu birazcık kısa kalmış. Bu kötü bir şey birazcık. Ve şunu açmak istiyorum ama açamıyorum. Bir bug mı yoksa cidden oyunla ilgili hiçbir alakası yok mu? Tamamen. Karakterin tipine bakacağım. Samuray animelerinden alınmış gibi hızlı olacaktım ben ya. Kapıları kapatamıyoruz. Onu da öğrenmiş olduk. Burada easter egg yeri var. Burada ben yokum. Neden? Niye ben olayım ki? Yani doğru olarak. Saçmalık, oyunlar yeni oynuyoruz.
Yatağa saklanabiliyor lütfen. Hayır. Ben böyle zor kontrol ettiğim oyunlarda baya kötü oynarım genelde. Çünkü zor kontrol ediyorum. Adı üstüne. Bu ne? Dining room key. Yemek. Telefon çok heyecanlandı. Yemek. Dining. İngilizcem yok o kadar ama dinner'dan yemek olduğunu varsayıyorum. Buradaki kapıların hepsini açacağım, bakacağım bakalım neler var. Bu oyunu şimdi bitiremeyeceğim çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Ki ben normalde oyunda ne olduğunu bilsem bile bitiremem bir şahıs olduğum için. Sen misin yoksa? Sen değilsin. Burada bir şey gördüm sanki. Bu sefer çok karanlık. Bu aslında kötü bir şey değil. Sadece önüme göremiyorum. Ve kontrol zor olan bir oyunda bu gerçekten sıkıntı olabiliyor. Gameplay açısından. Bir yukarı kat daha var. Bu beni görmedi mi ya? Harita güzel. Harita nice. Yani tepki veremiyorum çünkü tepki... Ama kim iki tane var bunlardan. Kim bu? Bunu ilk defa gördüm. Harita iyi, büyük, güzel yani. Üşenmemiş. Ben kesin üşenirdim. Harita tasarlamaya, bu kadar büyük yapmaya. Üşenilmemiş yani. Evet, güzel yapılmış bence. Artık işe yarayacak. Aa, anahtar. Tamam. İlerleme kat ettik. Bu, bu da bir şeydir. Ben çok şey oldum şu an. Sanki biri gelecekmiş gibi oldum. Umarım gelmez. Ben en son bu oyunu oynadığımda bir kez oynamıştım böyle çekmek için. Onda da zaten oynayamamıştım. O yüzden kaydı çöp etmiştim, silmiştim yani. Çünkü oynayamamıştım hiç. Yani benim, benim için kötü bir kayıttı. Daha iyisini yapabilirim dedim. Yanımda birisini gördüğüm gibi oldum orada. Tamam, bu anahtar için buraya geri döneceğiz.
Ben harita inceliyorum. Karakterleri gördük zaten. Umarım render dosyaları vardır. Şey için yapmam için. Siktir, buraya geliyor. Ananı sikeyim. Bu ne? Bu ne? Sıçtık. Kadın, animasyonsuz kadın karakter. Kovalanmış hissiyatını alamıyorsunuz bu arada. Kovalıyor, kovalanıyormuş gibi bir hissiyat alamıyorsunuz. Düzeltilebilir bir şey bence bu. Daha duyulabilir bir kovalamaca sesi ya da bir efekt bununla ilgili. Ee, bunu L B ile mi açacağız acaba? Alak, aç, bir dakika dur. Aklıma bir şey geldi. Bir umut. Hayır yok ya. Bunlar bu L B ne işe yarıyor? Ben şu ana kadar L B'lik bir şey görmedim. Duymadım, bilmiyorum. Bu kuş da burada mesela. Bunu ben şeye benzettim. The Twins'teki karakterin alakası yok. Buranın bir dışarı bahçesi yok mu ya? Bunun yürüme animasyonu değiştirilebilir. Sahte mimik yapıyormuş gibi hissediyorum. Ee, ben burada niye yürüyemiyorum? Ben burada niye yürüyemiyorum?
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Yalar var. My mother bir şey bir şey işte. Bu mother işte buradaki kadın. Araba kaçışını yapmak istedim bak. Ana şey yok. Bunu direkt envantere atıyor. Çok iyi olmuş. Araba kaçış için eşyaları şey yapmamıza gerek yok. Elimize taşımamıza. Bir de bir yere giderken şüpheli gidiyorum ya. Bu benim genelde oyunlarda en sevmediğim ama hep olması gereken bir şey yani. Korku oyunu oynuyorsan bir de şunu düzeltmesi gerekiyor. Home key. Ev anahtarı mesela ne alaka bilmiyorum ama yani vardır bir alakası. Burada girmedim bu arada. Bakalım bakın burada neler var. Ev anahtarı şey herhalde. Dur dur hemen bakacağız. Şey lazım. Home key. Şununla ilgili diye düşündüm ben. Ama alakası yokmuş. Şuraya gitsem. Ana. Burada kapı var.
Açabilir miyim? Çıktım be. Burada ne yapacağım? Harita büyükmüş. Şimdi ben burayı bir gezeceğim. Ne var ne yok az çok bakacağız. Hmm, ama bayağı büyükmüş. Ay. Tekstürlerde arada bir gidip gelme oluyor. Bir sıkıntı değil aslında. Bir de ev biraz boş kalmış gibi sanki. Şuraya bir cam atılabilir. Çok da biliyoruz sanki de eleştiriyoruz. Orası ayrı konu da. İşte benim geçen gün takıldığım yer burasıydı herhalde. Thanks beta tester. Yani beta testerlar için teşekkür mesajı. Ben de oyunla ilgili bir şey zannetmiştim de ondan yaptım. Biz şu an telefon şarj edip Allah belanı versin. İki dakika şarja bakayım dedim ya. Bu ev aa, farklı bir yere geldim de sonunda. Benzin bulduk. Bu da şey değil mi? Aynen. Envanter. Araba kaçışını yapacağım. Çok içimde kaldı bu. Videosunu izleyeceğim şey yaptıktan sonra. Birisinin en yakın arkadaşı ölmüş belli oldu. Bir de bu yapım arkadaşım yaptığı bir tane oyun vardı onun. O var ya çok O G bir oyun diye aklıma geldi. Şimdi sor bana O G'nin anlamı ne bilmiyorum ki. Boş boş konuşuyorum. Açılıyor da kapıların açılmaması kötü olmuş. Ama tabi belki açılıyordur, ben malımdır bilmiyorum da. Bence daha fazla boş gezmeyelim çünkü gezeceğimiz kadar yeri gezdik. Hmm, ince videosu olduğu için biraz kısa tutmak istedim. O zaman bugünkü bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.